Hasta bize geldiğinde önce onun vücut analizini yapıyoruz.
Bu görüşmelerdeki en önemli detaylardan biri.
Hastanın birebir doktorla görüşmesi lazım. Çünkü
Herkese merhabalar. Ben Klinik Obezite Koordinatörü Betül. Bugün sizlere hastalarımızın randevu aldıktan sonraki ameliyat süreçlerine dair bilgiler paylaşacağım. Hastalarımız öncelikle aldıkları randevu saatinde kliniğimize geliyorlar. Klinikte kendilerini Hatice Hanım karşılıyor.
Merhaba, ben Hatice Ersöz. Klinik Obezite'nin sekreteriyim. Ali Hoca'nın randevularını ben ayarlıyorum. Geldiğinizde de kayıtlarınızı açıyorum. Bilgisayara kayıtlarımızı giriyoruz. Obezite randevularımız için diyetisyenlerimize yönlendiriyorum. Kilo tartımlarınız yapılıyor. Sonrasında Betül Hanım'a ve Ali Hoca'ya yönlendiriyoruz. Normal muayene randevularımızda ise direkt Ali Hoca ile randevularımızı devam ettiriyoruz.
Hatice Hanım kaydını oluşturduğu hastalarımızı vücut analizi yapması için diyetisyenlerimize yönlendiriyor.
Merhaba, ben diyetisyen İrem.
Ben de diyetisyen Göksu.
Hasta bize geldiğinde önce onun vücut analizini yapıyoruz ve bu analizle birlikte kas, su ve yağ kütlelerini öğrenmiş oluyoruz.
Yaptırmak istediği operasyondan sonra beslenme ile ilgili soruları varsa onları cevaplandırıyoruz. Daha sonra da Betül Hanım'a gönderiyoruz.
Hastalarımızın ameliyat öncesindeki psikolojik durumlarını değerlendirmek üzere psikologumuz Esma Hanım'a yönlendiriyoruz.
Merhaba, ben klinik obezite psikoloğu Esma Gümüş. Hasta bana geldiği zaman ilk olarak ameliyat öncesinde psikolojik değerlendirme yapıyorum. Bu psikolojik değerlendirmeyi iki aşamada yapıyorum. Öncelikle hastaya Skala 90 ismini verdiğimiz 90 soruluk bir test uyguluyorum. İkinci aşamada sadece test kendi başına yeterli olmadığı için, hasta bazen soruları doğru anlayamadığı için yüz yüze bir görüşme yapıyorum ve bu yüz yüze görüşmede test üzerine değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Ameliyat öncesi hazır bulunuşluk, psikiyatrik hazır bulunuşluk ve hastanın endişelerine yönelik kaygısını hafifletmek, onu rahatlatmak amacıyla psikolog görüşmesi yapılıyor.
Bu süreçten sonra hastalarımızla görüşmelerimiz başlıyor. Bu görüşmelerdeki en önemli detaylardan biri hastalarımızın daha önce geçirmiş olduğu ameliyatlar var mı yok mu? Kullandıkları ilaçlar veya alerjileri veya tıbbi açıdan bizi ameliyat sürecinde hazırlanmamızı gerektirecek bir süreç var mı yok mu? Bunlarla ilgili bana detaylı bilgi aktarmalarını istiyorum. Bu süreçlerin önemini size şöyle anlatabilirim. Hastane sürecimize hazırlanırken hastalarla ilgili ön bilgi toplamak, hastalarla ilgili ön analiz yapmak hastane süreçlerimizi yönetmemiz için bize çok yardımcı oluyor. Keza kendilerine bakacak olan hemşirelerimizin bu süreçte Nelerle karşılaşacağı, hastalarımızın aynı şekilde karşılaşacakları süreçte nelere dikkat etmeleri gerektiğini bu bilgilere göre yönlendiriyoruz. Hastaların BMI'leri bizler için neden önemli? Bizler hastaların BMI'lerine bakarak hastamızın tüp mide hastası mı, bypass hastası mı, balon veya botoks hastası mı olduğuna karar veriyoruz. Tüm bu süreçlerle ilgili kendilerini bilgilendirip doğru yolun ne olduğuna karar verdikten sonra hocamızla birlikte tekrardan görüşmeyi sürdürüyoruz.
Hasta Betül Hanım'la görüşten sonra tekrar benimle görüşmeye alınıyor. Sebebi de şu, hastanın birebir doktorla görüşmesi lazım. Çünkü hasta yüz yüze görüşmelerde doktor bu ameliyatın niçin yaptığını, neden yaptığını, olay ki komplikasyon olursa neler yapabileceğini veya komplikasyon olmaması için neler yapabileceğini anlatması lazım. Hastayı inandırması, hastanın da bize inanması, bizim de hastaya inanmamız lazım ki bir bağ oluşsun. Bu bağ öyle bir bağ ki uzun yıllar devam edecek bir bağ. Onun için doktor hasta görüşmesi çok önemli. Hastaya biz burada bütün başına gelebilecek iyi veya kötü şeyleri anlatıp hastayı daha sonra diyetisyene gönderiyoruz. Diyetisyen tartımını yapıyor. Daha sonra da eğer uygun görürsek, hasta bize, biz hastaya güvenirsek biz hastane hastayı karşılayıp ameliyatlara hazırlıyoruz.
Doktorumuzla görüşen hastamız randevu süreci için tekrardan benim yanıma geliyor. Hastalarımıza kendileri için uygun bir tarih belirliyoruz. Belirlenen ameliyat tarihinden bir gece öncesinde hastane yatışını gerçekleştirmesini istiyoruz. Hastanemize geldikten sonra hastalarımızı Duygu Hanım karşılıyor.
Merhabalar, ismim Duygu. Klinik Obezite'de hasta danışmanı olarak görev yapmaktayım. Hastalarımızın hastanedeki tüm süreçleriyle ilgili ben yardımcı oluyorum.
Duygu Hanım'ın karşıladığı hastalarımız gerekli kayıt işlemlerinden sonra obezite katımıza geliyor. Katta kendilerini sorumlu hemşiremiz Eda Hanım karşılıyor.
Merhaba, ben Eda Erdoğan, klinik obezitenin hemşiresiyim. Kliniğimize başvuran ameliyat hastalarımızın ameliyat öncesi ve sonrası süreçleriyle ben ilgileniyorum.
Sorumlu hemşiremiz gerekli tetkikleri tamamladıktan sonra hastalarımızı dahiliye doktorumuz ve anestezi doktorumuz görüyor. Dahiliye doktorumuzun ve anestezi doktorumuzun onayını aldıktan sonra hastamız tekrardan kendi bulunduğu kattaki odasına yerleşiyor. Ameliyat hastalarımız obezite katımıza çıkarıldıktan sonra Eda Hanım kendilerini karşılıyor. Eda Hanım gerekli tüm tetkikleri yaptırdıktan sonra dahiliye doktorumuz ve anestezi doktorumuza yönlendiriyoruz kendilerini. Dahiliye doktorumuz ve anestezi doktorumuzun onayını aldıktan sonra hastamız odasına yerleşiyor ve ertesi gün gerçekleşecek olan ameliyatlarını bekliyorlar.
Balon işlemi görecek hastalarımız endoskopi ünitesindeki işlemlerinden 15 dakika sonrasında taburculukları gerçekleşiyor. Ameliyat olacak hastalarımız ise ameliyatlarından 2 gün sonrasında taburcu ediliyor.
Merhaba, ben Mine Alpandaç, endoskopi hemşiresiyim. Tüp mide ameliyatı olmak için başvuran hastalarımızın ameliyat öncesi endoskopileri bu odada gerçekleşmekte. Doktor Ali Bey endoskopilerini burada yapıyor. Midede herhangi bir problem var mı diye bakıyor. Problem yoksa ameliyata karar veriliyor. Daha sonra kan tahlili için hastamız buradan ayrılıyor. Ayrıca mide balonu, mide botoksu gibi işlemler de bu odada gerçekleşmekte.
Ameliyat sonrası hastalarımıza kilo veriminden kaynaklanan vücutsal deformasyonlar için klinik obezite estetik sorumlumuz Hatice Hanım kliniğimizde size yardımcı olmak için burada.
Ben Hatice Dalaz, Klinik Obezite Estetik Bölümünün sorumlusuyum. Estetik ameliyatına ihtiyaç duyan hastalarla ben görüşüyorum. Daha sonrasında randevularını oluşturup ameliyat planlamasını yapıyorum.
Hastanemize gelen Arap hastalarımız için Arap tercümanımız Amir Bey kendilerine tüm süreç boyunca yardımcı oluyor.
Kliniğimize başvuran Arap hastaları ben ilgileniyorum.
Klinik obeziteye yeni gelen hastalarımız için süreçler bu şekilde ilerlemekte. Sizler de bu sürece dahil olmak için bizleri arayın.